Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Obi Wan Kenobi dizisinin 3. bölümünün yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Çok ağır böyle derinlemesine bir inceleme gerektirecek detaylar yok, bir iki ufak şey haricinde. Onun dışında daha çok yorum şeklinde geçecek. Bu bölümle ilgili tabii çok yükselenler oldu. Hani sosyal medyada da genel olarak hayranlar arasında da. Doğrusunu isterseniz ne yazık ki benim çok yükselemediğim bir bölüm oldu içerik anlamında ve bağlantılar anlamında. Zaten konuşacağız. Bölümümüzün başında artık Darth Vader'la yeniden buluşma gerçekleşti. Mustafar'daki kalesinde olabileceğini söylemiştim bir önceki bölümü yorumlarken. Aynen de öyleymiş. Mustafar'daki o lavların üzerine dikilmiş ki kanalda da videosu var. Çok ilginç bir yapım süreci olan bir kale bu Darth Vader için ya da Anakin için diyelim. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Mustafar'daki lavların üzerindeki kalesinde başlıyor ve işte onun kostümünü tekrar giyişini görüyoruz Bacta tankından çıktıktan sonra. Merak ettiğimiz bir diğer konu da işte bu otomatik trade route'ların nasıl çalıştığına dair, otomatik yük gemilerinin nasıl çalıştığına dairdi. Onu da gördük bir yandan. Jedi Fallen Order oyununda gördüğümüz Fortress Inquisitorius'u, yani o Engizisyoncuların kalesini yeniden gördük. Yarısı suyun altında, yarısı suyun üstünde olan. O Jedi Fallen Order oyununda bayağı bir yer kaplıyordu. Daha önce, ondan önce birkaç kez bazı çizgi romanlarda da bahsedilmiş oradan. Onun detaylarıyla birlikte tıpkı Jedi Fallen Order oyununda olduğu gibi o haliyle görmek ilginçti. Orada bir detay vardı. Işın kılıcı koleksiyonu gibi bir şey vardı bu Inquisitor'ların odasında, Engizisyoncuların odasında arka planda böyle kırmızı bir set üzerine dizilmiş ışın kılıçları ve Youngling kaskları yer alıyordu. Muhtemelen atlamışsınızdır. Ben de tesadüfen rastladım. İlginç bir detaydı. Orada işte daha yok ettikleri Jedi'ların ışın kılıçlarını ve yok ettikleri ne yazık ki Youngling'lerin kasklarını da saklamışlar o Jedi katliamında. İlginç bir detaydı Engizisyoncuların toplantı odasıyla ilgili. Genel olarak Leia'nın hal ve tavırları ilgi çekiciydi bu bölümde. Daha önceki bölümde olduğu gibi bizi iyice kendine böyle alıştırmaya başladı. Yani gerçekten Leia'nın hani yetişkinlik halini, annesini zaten tanıyoruz çok iyi şekilde. Nasıl büyüyeceğine dair çok güzel ipuçları vardı. Çok zeki, çok yaramaz bir yandan. Bir yandan zekasıyla Obi Wan gibi önemli bir figürü bile zorlayacak bir kapasiteye sahip. O nedenle Leia'nın tavırlarını ben hatta bu bölümde Leia dizisine dönüştü gibi oldu. Daha sonra kasabada rastladığımız safe house, güvenli evler, işte bu orada da tam bir açıklama gelmedi. Eğer külliyatta varsa da ben tam olarak bilmiyorum. Bu asilerin ya da o network'ün, o dolaşım ağının oluşturduğu böyle güvenli evler, işte katliamdan kaçan ya da asilere katılmak isteyen karakterlerin yollarının kesiştiği güvenli evler galaksisi boyunca varmış. Quinlan Vos da oradan yolu geçmiş. Önemli bir Jedi karakteri o da. Uzun yıllar boyunca Sith'lerle birlikte ikili ajan olarak çalışan enteresan bir hikayesi de var. İlginç Jedi hikayelerinden biri. O da oradan, onun da yolu oraya düşmüş. İlginç, ben ilk defa gördüm. Bunu da hani öğrenmiş olduk bir şekilde. Ben daha önce böyle bir şeyin varlığından haberim yoktu doğrusunu isterseniz. Şimdi geliyoruz asıl konumuza. Anakin Skywalker ve Darth Vader'ın yeniden ortaya çıkması ve Obi-Wan'la buluşması. Ben bu bölümde olacağını çok bekledim. Darth Vader'ı görmeyi bekliyordum ama bu bölümde bir karşılaşma olacağını beklemiyordum. Şimdi bu bölüm, yani daha doğrusu bu karşılaşma için 100 yılın rövanşı falan gibi bir konuşma yapılmıştı. İşte Kathleen Kennedy falan söylemişti bunları. Yani benim izlediğim şey 100 yılın rövanşı falan değildi öncelikle, onu söyleyeyim. Yani çok kötü bir koreografi, çok kötü bir çekim, çok orantısız bir sahne, dekor, çok kötü yazılmış bir düello sahnesi ve çok kötü kurgulanmış bir bölüm yani. Yani tam Darth Vader'le Obi-Wan'ın bu şeyine giriyorsunuz. Orada kesiliyor, Leia'ya gidiyor, orada kesiliyor, bilmem neye gidiyor, tekrar dönüyor. Zaten ortam çok süper dandik bir ortam. Şimdi anlaşılmayan nokta şu. Tabii insanlar Darth Vader'ı görünce çok böyle heyecanlandılar. Vay, yo, falan oldu. Ben hatırlayan uzun yıllardır Rogue One zamanından beri ve özellikle Obi-Wan dizisinde Darth Vader'ın ortaya çıkacağını öğrendiğimizden beri hep aynı şeyi söylüyorum. Bozuk plak gibi tekrarlıyorum. Papağan gibi tekrarlıyorum. Yani konuya bir katkısı olmayacaksa Darth Vader'ı getirme. Anakin'i getirme. Şimdi Anakin'in silüetini görüyor. Tamam, biz de görünce yani etkileniyoruz. İşte Hayden Christensen'in yeniden böyle maskesiz falan bu eski halini görmek falan. İşte Darth Vader konuya müdahil. Şimdi oraya o maden gezegenine çat diye intikal etti baba Engizisyoncularla beraber.
Normalde Obi Wan Kenobi gibi bir figürün peşine düştüğünde imparatorluğu bilgilendirmeden hareket etmesi biraz zor gibi. O yok ortalıkta. Bu kendi başına geliyor, maden gezegeninde Obi Wan arıyor. O orada mı değil mi belli değil. İki tane düdük engizisyoncunun lafına güvenip. Hadi işte Probe Droid gördü, onu orada olduğu anlaşıldı falan diyelim. Geliyorsun baba. Yani çok kötü bir düello sahnesi. Şimdi Darth Vader öyle veya böyle galaksinin en güçlü Jedi. Kolu bacağı o kadar kopmuş olmasına rağmen ve midichlorian oranı düşmüş olmasına rağmen. Yani ne bir force choke yaptın, adam zaten perişan, bütün güçleri yok olmuş, tükenmek üzere gibi zaten Obi-Wan'ın durumu iyi değil. Bunu anlayabiliyorum. O bakış açısının doğru olduğunu da söylemiştim. Yani artık tamamen kendini içe kapamış, güce kendini kapamış, büyük bir travma yaşayan, halüsinasyonlar görme seviyesinde garip travmaları olan bir figür, canını zor kurtarmış bir Jedi. Bir yanda da hani prime dönemini yaşayan Darth Vader güç olarak, teknik olarak her açıdan prime dönemini yaşayan bir Darth Vader. Sen karşılaşıyorsun abi. Yani normalde onu orada paketlemesi gerekiyor. Sadece Force'la, yani kılıcı bile kullanmadan. Acayip acayip bir itiş, bir kakış. Yani ateşlere düşüş. Oradan içine şey yapış. Droid'in Obi-Wan'ı kurtarması. Yani ne izledik ben anlamadım yani. Böyle mi olmalıydı yani o sahne? Alevlerin arkasından bakıyor falan. Nevruz ateşi gibi bir şey, üstünden atlarsın yani onun. Bizim kebapçı Ahmet abinin közü. Bu adam Darth Vader'dan söz ediyoruz ya. Bu adam çizgi romanda Force'la bütün önündeki ölü Stormtrooper'ları toplayıp 20 kişiyi kendine kalkan eden, lavların üstünden yürüyüp geçen, içine şey yapan falan bir figürden söz ediyoruz ya. 4 gram ateş yandı orada. Loader Droid kurtardı Obi-Wan'ı. O ayrı. Bu Tala mıydı neydi, kadına diyor ki Alderaan'a götür bu kızı. Çok önemli. Kadın kızı tünelin yarı yolunda bırakıyor. Ay bir şey olacak Obi-Wan'ı kurtarmaya falan. Reva tüneli buluyor. Saçma sapan bir şekilde arkadan gelip kızı kıstırıyor. Leia yine son sahnede bir kaçıyor falan. Pilotu öldürmüşler. Yani şeklen bölüm kötüydü. Yani şimdi bunu kızacaklar ve Kötü yorum yapacaklar olacak. Bunu göze alarak zaten anlatıyoruz tabii bunları her zaman. Twitter'da da yazdım biraz fikirlerimi. Orada da öyle şey yorumlar geldi. Biraz böyle işte ya ne, siz ne izleyeceksiniz falan. Ama biz ne izleyeceğiz abi, bunu izlemeyeceğiz yani. Bak o bir, yani Ewan McGregor'la bilmem neyle falan hiçbir derdim yok. Çok iyi yani. Hiç oralarda sorun yok. Ama şimdi böyle mi yazman gerekiyordu Darth Vader, biz böyle mi görecektik yani? Artı A New Hope'la bağlantıyı şu an ezdin. Yani çok fazla sorun çıktı bana göre tutarlılıkla ilgili. Hani baş engizisyoncunun öldürülmesinden itibaren devamında da şimdi bu Darth Vader'la yani bunlar ne olacak abi? Kafayı demire çarpıp böyle ah biz bir şey oldu, ah hafıza gitti, ben hiçbir şey hatırlamıyorum mu olacak Ölüm Yıldızı'nda karşı? Yani oradaki bağlantıyı nasıl yapacaklar? Reva karakterinin bana göre öleceği belli. Obi Wan tarafından büyük ihtimalle öldürüleceği de belli gibi duruyor. Onu bir motive etmişsin. Bu taht benim, birinci engizisyoncu ben olacağım diyor. Darth Vader'la acayip bir muhabbetleri var. O muhabbetin temeli nereye dayanıyor bilmiyoruz. Yani birçok şey bir anda havada kaldı ya. Bu benim için çok üzücü oldu yani. Özellikle düello ile ilgili ve düellonun bağlanma noktasıyla. Yani şimdi ne olacak abi? Normalde burada Obi-Wan'ı doğru ya acı mı çektirecek? Acısını da çektirirsin. Ya işte nefretini daha nasıl göstersin? Ateş yaktı ama falan diyorlar. Ya ateş yaktı tamam yani de. Sen sonunda sen yıllarca Obi-Wan'a bilenmişsin 10 yıl. Yakalamışsın. Ha, Loader Droid kaçırıyordu falan yani. Ya işte bu dizinin sonunda 3 tane isim çıkıyor senarist olarak. O üçünün ikisi kovuldu biliyorsunuz. Hani şey olarak çıkıyor. Anısına çıkıyor o isimler. Yazan bir kişi sonradan o hikayeyi toparlayan. Onların hepsini birbirine çorba etmişler ve Darth Vader, yani bu evrenin en büyük sorununun hem izleyici tarafında hem de prodüksiyon tarafında Darth Vader'ı gösterme ve görme hastalığı. Görmezsem öleceğim. Kendisini göremedim, nefesini duyayım bari falan. Abi Darth Vader yani o kadar, yani tabii ki çok kült bir karakter ama o kadar önemli bir karakter değil ki. Yani her yerde görmek zorunda değiliz. Yani en başından beri söylüyorum. Bir katkısı olacaksa. Ne oldu şimdi katkısı? Çıp çıp dövüştüler yani. Kömürlük gibi bir yerde. Yani bu mudur abi? Şey düellolarını hatırlayın. Estetik anlamda da yani koreografi anlamında da. Ya ne kadar kısadır Darth Maul'la Kenobi'nin düellosu ama ne kadar etkilidir mesela yani. Açar açar izlersin tekrar tekrar. Bunlar abi pat küt. Zaten Obi Wan bitmiş. En normal hali o yani. En kabul edilebilir detay o. Obi-Wan'ın bitik olmasını zaten görüyoruz.
Hiç abi, onun dışında bomboş. Nasıl bağlayacaksın şimdi bu hikayeyi? Hala ben yorumlar görüyorum, zorlama şeyler. İşte o aslında burada karşılaşmış sayılmıyorlar. Ama işte o öğrenciydi, öteki master'dı. Ne öğrenciydi master? Burada nasıl karşılaşmış sayılmıyorlar abi? Çok yani Darth Vader'ı da harcamışlar, Obi-Wan'ı da harcamışlar. Yani yanlış işte bu benchmark olacak diyordum Kathleen Kennedy projeleriyle. Şimdi Jon Favreau, Dave Filoni'nin diline alıştık. Çok da açık vermeden, yamuk yumuk yapmadan bu işleri hallettiler. Daha bismillah bir Obi Wan hasretle beklediğimiz Obi-Wan'da bunları görüyoruz. Şimdi yani buradaki bu sorunları giderip hiçbir soru işareti akılda bırakmadan sezonu nasıl toparlayacaklarını gerçekten çok merak ediyorum. Bundan sonraki bölümü çok merak ediyorum ve final bölümünü çok merak ediyorum. Çünkü yani bu kadar dağılan konuyu nasıl toplayacaklar? Bir de çok şey bir hikaye de değil yani. Leia işte tamamen Leia'ya odaklı bir hikaye. Hiç Luke'u yani gördük uzaktan. Tatooine'den uzaklaştık. Yani tam hikaye öyle gelişti de. Bilmiyorum ya. Çok canım sıkıldı gerçekten. Yani Darth Vader'ı gördüm, göreceğime pişman oldum yani. Güzel olan detaylardan biri James Earl Jones'un çok ilerleyen yaşına rağmen sanırım 93-94 yaşlarına geldi artık. Yine Darth Vader'ı seslendirmiş olması ve mükemmel seslendirmiş olması. Yani döndürüp döndürüp herifin sesini dinledim. Ya inanılmaz bir Darth Vader sesi zaten kendisi uzun yıllardır ta A New Hope'tan beri. Bu bölümde gerçekten herkesi bir kenara koyuyorum. James Earl Jones'un önünde saygıyla eğiliyorum. İnanılmaz bir voice acting ve müthiş bir seslendirme. Kendisini tebrik ediyor. Ellerinden öpüyorum. Yaşı çok büyüdü. Allah uzun ömür versin kendisine yani. Bunun dışında yani çok fazla da bir not almadım. Yani bu Reva'nın halleri falan. Ya orada Engizisyoncuların odasında öteki Engizisyoncu birdenbire Reva'ya force uyguluyor falan. <laughs> Falan. Ya abi ya niye böyle zorlama şeyler oluyor? Ya bak Mando şimdi ister istemez karşılaştıracağız. Bak işte Mandalorian, Jon Favreau bilmem ne diyoruz. Ya hiç böyle abuk subuk sahneler gördük mü orada ya? Şıkır şıkır ilerledi olay. Burada dakika bir abuk subuk işler ya. Bu Darth Vader meselesi ilerleyen A New Hope'a nasıl bağlanacak? Net bir cevap vermezse dizi gerçekten benim için çok üzücü ve kalp kırıcı olacak. Bunu buradan bildirmek isterim. Benim fikirlerim bu yönde. Eminim Darth Vader'ı gördüğü için çok ama çok sevinen, ki bunu anlayabiliyorum. Çok beğenen, bölümü beğenen, yani ben şu yorumu gördüm. Altın harflerle tarihe adını yazdırdı Obi-Wan'ın 3. bölümü falan diye. Yani abi saçmalamayalım.
Her şeyin bir yolu yordamı var. Sadece Darth Vader getireceğiz diye böyle işte kömürlük kenarlarında, depo kuytularında insanları savaştırmayalım yani. Önemli figürleri böyle harcamayalım diye düşünüyorum. Bakalım bir sonraki bölümün yorumları nasıl olacak? Ben de merak ediyorum kendi açımdan da. O bölüme kadar, yani o zamana kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın ve güç sizinle olsun. Aynı zamanda izlediğiniz için de çok teşekkürler. Bölüm incelemelerine olan ilginiz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Görüşmek üzere.